Evet, içeride daha. Bakın bunların bile eğitimi önemli. Şimdi orada e, Ayşegül Hocam şey demişti. Fırlatma sırasında ben bir sürü şeyi unuttum orada demişti. İnsan unutuyor, heyecanlanıyor çünkü yani orada bir şeyler yaparken. Bunun bile eğitimini alıyorlar. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru açılarla fotoğrafları çekelim, unutmayalım. Çıktıktan sonra tekrar gir bir daha çık, abi bir daha çekelim falan olmaz tabii. Evet, şimdi
Bu insanın uzayda doğuş anıdır arkadaşlar.
kesinlikle abi ana rahminden çıkar gibi adeta o kapalı kaldıkları küçük.
Yasemin Bobek back down there with the still camera, way down in the pressurized cabin Alex Bogan, the International Space Station Commander,
Güzel benzetme. Evet. Yasemin, Yasemin ama ben Yasemin diye çeviriyorum. Şu anda fotoğrafı çeken en öndeki kişi Yasemin astronotumuz.
working with the uh, Dragon crew to open up the Dragon hatch.
Kapıda karşılama komitesinin başında hem fotoğraf çekiyor.
Should be seeing some of the private astronaut Freedom on the We are go for four hundred entering I S S.
Tam bir astronot da elinde tablet cihazıyla video kaydediyor herhalde. Fotoğraf çekecek.
Copy that, Freedom. Welcome aboard.
Evet. Hoş geldiniz dedi. Ve artık şimdi çıkacak işte. Görev komutanı muhtemelen. Bekliyoruz. Ve geliyor. Sırayla dört mürettebat da oradan çıkacaklar. Önce ayaklarla, <laughs> hala heyecan dorukta kim olduğunu hala anlayamadık. Şöyle bakıyorum, görev komutanı mıdır acaba? Evet, ben doğru mu görüyorum? Evet, bir sarılmalar.
Evet.
Alper Gezeravcı.
İlk önce, ilk önce biz girdik arkadaşlar.
Coming together
Ben öyle gördüm, bilmiyorum.
Ben var ya. <laughs>
Ve Alper Gezeravcı girdi, kafayı oradan direkt <laughs> çıkarttı.
of the
Sabırsızlanmış.
Sabırsız
Alper
Omuzu attı, girdi direkt öne.
sabırsız.
Evet, ben öyle gördüm, bilmiyorum.
Ventilation
İlk o onun kafasını gördüm.
Ben de ilk onu gördüm.
followed by Walter of
Sarılmalar gerçekten çok mutlu bir an.
İki kere sarılmayı şey yapmamız gerekiyor.
Tarihi an.
İki kere sarılmamız gerekiyor.
Evet. Bir kez böyle bir arkadan bakın şöyle.
Kültür olarak sağ sol.
Commander Michael Bobek
Evet. E, Amerikalılar bu arada onu anlatalım. Amerikalılar tek taraflı sarılıyorlar. Avrupa'da ve Türkiye'de iki taraflı sarılma şeyi var. <laughs> Evet, çok mutlu bir an gerçekten. Alper Gezeravcı kameraya en yakın haliyle de geldi.
seven now on board the
İşte bir Türk vatandaşı şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda. Buradan hep beraber biz de alkışlarımızı gönderelim, sevgilerimizi gönderelim. O bizi şu anda dinlemiyor olsa da İtalyan
Çok duygulu bir an.
I S S'e ilk dokunuşumuz bence çok önemli bir şey ülke olarak.
astronotu da gördük. Çok çok önemli bir an.
Muhteşem bir an. Muhteşem bir an.
Kesinlikle bir an. E, resmi olarak Türkiye saatini de anons edelim. E, şu anda üçü çeyrek geçiyor değil mi? üç on altı ya da üç on beş civarında astronotumuz.
Evet, üç on beşte giriş yaptı.
Tam on beş on altı, on beş on beşe girdiler.
on beş on beş güzel de bir saat. on beş on beş unutmayız bunu artık. yirmi e, Ocak iki bin yirmi dört on beş on beş itibariyle tabii yerel saatte e, astronotumuz I S S'e girdi. Kendi aralarında konuşuyorlar. Bize bir ses verilmiyor bu arada. Yani onların sesinin üzerine konuşmuyoruz şu anda.
Kendi aralarında bir tanışıyorlar şu an. İlk kez görüyorlar birbirlerini muhtemelen.
Daha önce tanışmışlar mıdır
Ee,
Türk bayrağını görüyorsunuz ekranda şu anda, değil mi?
acaba eğitim esnasında?
evet, evet. Alper Gezeravcı zaten bence bilmiyorum bilerek mi yapıyor ama böyle kameralara oynuyor. Böyle gayet güzel bir şekilde.
Bilerek bilerek. <laughs>
Tabii ki farkında değildir o şu anda hangi kameradan verildiğini ama çok gurur verici bir olay. Şu anda ekrandaki tek bayrak Türk bayrağı hatta. Ee, gerçekten dur bir dakika ya ben hazırlamışım.
Again, eleven crew members on board the International Space Station now representing Expedition seven.
Hatta muhtemelen Markus'la birlikte ilk defa uzaya çıktıkları için ikisi
Bayraklar. Tam
We have a short
değil farkında.
bir halk bayrakları anı geldi yani şu anda.
handover period. Video and audio from the International Space Station momentarily to celebrate
Hazırda mı bekletiyoruz <laughs> arkadaşlar?
Tabii canım, benim hemen yanımda.
the International Space Station.
Ben fırlatmada da hazırdı. Heyecandan unuttum ben. <laughs> Fırlatmada da var.
Ben şuraya sabitliyorum bu arada böyle anlarda.
Uh, board the International Space Station, all hatches open. Dragon spacecraft and the International Space Station.
Bütün kapaklar.